Girelim mi lan şeye, golfe? Güzel oyundu o da. Oha güzelmiş lan. Alo. Ya. Diğer oyun sikeceğim. Amına koyayım, çok sinirleniyorum böyle oyuna ha.
Ya.
Abi bir sabit dur yerinde, şapkanı sikeceğim ha.
Çarpmayın abi. Çarpmayın abi.
Arkadaşlar bombayı alın benden. Aha verdim.
Ne oluyor ya?
Aa, <laughs> ben
Abi beni niye patlattı?
kendimi patlattım.
Ya ben
Harbiden ben ki geçen oyun 96 puan vurmuştum.
Lan!
Ne olur sekme. Hayır ya.
Ya.
Hayır.
Sen orası boşluk muymuş ya?
<laughs>
Lan!
Oha.
Git artık şuraya.
Yine
Hey hey, lanet olsun, beni geçirin.
Ay ananın. Bence de bug'da kaldı.
Ha başa attı beni, ben kaybettim ya.
Ananın.
Patladı yanımda ya.
Şaka mı bu?
Oh. Hayır.
Amına koydum bunun oyunu.
Hayır.
Orada bir şey düştü. Oy.
<laughs> Ya. Mama. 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 Mama.
Ya.
Meme. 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 <laughs> Meme.
Bana kim verdi ya? Yapma işte bunu. Ya. Ya.
Beni başa götürdü.
Abi oradan sıyırtma git.
Allah! Aynı şeye düştük abi. Aynı yerden ben de düştüm. Aynı yerden.
Amın.
17 atış ne ya?
Orada bana bakın.
Mouse'u kırma. Mouse'un pahalı. Mouse'u kırma. Mouse'u kırma. Kırma mouse'u. Siktir et, değmez. Oyun amına kodumun oyunu bir tane. Al amına kodumunun.
Ya.
Ya konu.
Nereye geldim? Ha.
Lan! Haritanın başına yolladı beni.
Bir şeyler
Hadi bakayım. Sürpriz mi?
Ready.
Hazır mısınız?
Bir dakika. Hazırım.
Kordi sen değilsin.
Nasıl değilim lan, basmıştım.
Hazır vermem lazım. Başlatıyorum. Boktan bir şey oldu ama.
Ne yaptın?
İki atışta bir toplar geriye doğru gidiyor ve toplar vurduğumuzun iki katı şiddetli.
Ya oğlum şu abuk subuk şeyler yapma amına koyayım. Biz oynayak şu oyunu ya.
Çok uçtum. Abi kontrol edemiyorum.
Lan oğlum.
Bir de çok hızlı gidiyor, ayarlayamıyorum.
Kordi gel gel gel. Kordi.
Hay amına koyayım, böyle bir şey yok ya.
Havada ters.
Oğlum şaka mı bu ya? <laughs> Tersmiş. Tersmiş. Tersmiş.
Hoş geldin.
Her gitgide çok kötü. Hay amına koyayım tersinin ya. Sikeceğim ha. Oo şansa bak.
O suyu oraya koyanı.
Oo, her şey çok güzel gidiyor şu an.
O suyu oraya koyanı.
Ananın ki öyle de gitme ama biraz daha yavaş git.
Ya burası aşağı.
Ya boşmuş.
Arkadaşlar.
Ya.
Yapmayalım.
Abi.
Ananın
Deneyeceğim diye.
Ya kim o bana çarpan?
Ya. Ne yaptım?
Sikeceğim ters. Saçının amına koyacağım. Meme. Meme.